Evde bir misafirimiz var. Bize misafirliğe gelmiş. Burada yatıp duruyor. Tatiş, misafirliğe mi geldin sen bize? Sessiz sedasız gelmiş, kıvrılmış buraya. <laughs> Bizim evde de kedi yok diyemeyiz artık. Tatlı tatlı uyuyor. Ya ne yapacağız seni şimdi? Nereden çıktın? Nereden girdin sen? Nereden geldin? Hiç de kalkmaya niyeti yok. Uyuyor. Kaçak var evde. <laughs> Kaçak. Nasıl girdin içeri? Hiç gitmeye de niyeti yok. Kalıcı misafir.